İlk baş oradan geldik. İlk baş önce buraya girecekti, bu karşıya, cigerciye.
Atlas.
Bina aşağıya çıktı, balkona çıktı. Kapıya iki tekme vurdu, açılmadı. Bahçenize baktı, baktı güzel eşyalar var, geldi buraya. Baktı biraz kaldı, baktı kapıyı açılmıyor, geldi oraya. Oraya girdi, Satori aldı. Buradan baktı, bu karşı Nişantaşı'na baktı. Adam var, adam yok, kaçtı o tarafa gitti, Satori aldı, geldi buraya. Geldi ilk baş pencereye vurdu, pencereyi kırdı hafiften. Sonra demirleri eliyle söktü, geldi buraya televizyonu söktü, orada fiş vardı.
Ola kimdi? Başka kim vardı?
Biz üç, biz
Biz, ben vardım, bir de o vardı. Onu çekti, o çekmedi.
Üç kişiydiniz.
He, onu çekti, o çekemedi, onu çekti, hele bir tane çekti abi çekildi. Onu da aldı, da televizyonu aldı, bana verdi, ben orada yere bıraktım. Bunlar içerideydi, bu hepsini attı plazmaya. Sonra ben de çıktım dışarı, ben adımımı attım dışarı. Tam adımı attım bu bahçeye, alarm çaldı, ben kaçtım, televizyon orada kaldı. Dışarıda ben onları bekledim, bunlar plazmayla geldiler.
Birlikteydiniz.
He, bizi binaya soğuttu, dedi televizyonun önünde kalın. Çalana kadar korku girdi.
Siz televizyonu buradan oraya kadar ayakla götürdünüz.
He.
Kimse görmedi. E şimdi e, aldınız götürdünüz. Çocuk o televizyonu sattı değil mi?
He.
Ne kadara sattı?
beş yüz.
altı yüz. Bilmem beş de altı yüze sattı.
Beş yüz.
Parasını da aldı o adamdan. Değil mi sattığı adamdan?
Üç yüz aldı. Yedide iki yüz aldı.
Diğerinde ne kaldı?
Ha? Yedi.
yedide iki yüz aldı.
Ha.
E tamam. Şimdi o çocukların evine gideceğiz, o çocuğun.
Bir daha ona ver.
Bir de sattığı kişinin de evine gideceğiz.
Yok. Sana söylemedi yorganlara çalıyor. Yok. Sana var mı? Var, var bende var. Tut niye?
He? Ya bizim.
Şimdi dün gece biz kameralardan izlediğimiz kadarıyla iki tane küçük çocuk, yani yaşları on bir on iki, bir tane de uzun boylu. Onun da yaşı on sekiz on dokuz civarlarında gördüğümüz kadarıyla. Bizim burada camı kırıp bu demirleri söküp içeri girmişler. Artı içeride e, büyük bir televizyonumuz var. Televizyonu almışlar. Bir de hard diskimizi götürmüşler. Hard diskte de önemli verilerimiz var. Ha, gelin damat çekimlerimiz, e, tüm düğün arşivlerimiz hepsi o hard diskin içinde. Ondan dolayı yani bir an önce bunların yakalanmasını istiyoruz. Şu anda hard diskle televizyonla beraber zaten hard diskin içindeki e, veriler paha biçilemez. Yani adamın kendi düğün fotoğrafları. Bir daha tekrarı yok. Ondan dolayı o paha biçilemez ama televizyonla hard diskin toplamda bir altı bin yedi bin gibi bir zararımız var. Şaşırdım yani o iki tane çocuğun bu yaşta yani hırsızlık yapması yani bizim toplum açımızdan. Alarm çalmış, biz güvenlik kameralarından baktık. Alarmı duyan e, karşı komşumuz geliyor. Tabii bunlar karşı komşuyu görünce panikleyip kaçıyorlar. Tabii televizyonu da götürüyorlar, hard diski götürüyorlar. Ama diğer yerlere karışmamışlar. Çünkü panik halinde çıktıkları için. Tabii karşı komşu da olmasaydı buradaki her şey giderdi. İçeriden nereden baksanız iki yüz üç yüz bin liralık cihazlarımız var. Ondan sonra Faysal geliyor, bunlar onu fark edince gel nasıl